Masumlar Apartmanı'nda Gülben karakterine can veren ünlü oyuncu Merve Dizdar, sosyal medya hesabında makyajlı bir pozunu paylaştı. Sade ve doğal görüntüsüyle hafızalara kazınan güzel oyuncu Merve Dizdar, bordo ruju ile tamamladığı makyajıyla verdiği bir pozu Instagram sayfasında takipçilerin beğenisine sundu. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı ise paylaşıma yoğun ilgi gösterdi. Merve Dizdar'ın bazı takipçileri oyuncunun makyajsız daha iyi göründüğünü savunarak doğal hali daha güzel yorumlarını yaptı. Bazı takipçileri ise Merve Dizdar'ın makyajlı halini daha çok beğendiklerini dile getirdi. İşte Masumlar Apartmanı'nın Gülben'i Merve Dizdar'ın makyajlı paylaşımı.